Bugün size bir sevgi pastası yapacağım. Bu pastamız için öyle bir baz kek yapacağız ki kekimiz önce hakikaten tıpkı aşk gibi kontrolsüzce kabaracak. Sonra bir anda sönecek ama lezzeti içinde kalacak. Hemen ben işe başlıyorum. Önce yumurta aklarımı kar yapacağım. Yumurta akını kar yaparken önemli olan ters çevirdiğimizde düşmemesi. Buna dikkat edelim lütfen. Çünkü eğer birazcık sıvı kalsa bile istediğimiz şişmeyi, kabarmayı yapamayız kekimizde. Şimdi sarılarımızı da ben şekerle çırptım. Şu an yapacağım iş... Pardon. Şimdi yumurta sarılarını şekerle çırptım yumurta sarılarına. Mısır nişastası ama bakın dolu dolu koyuyorum. 2 kaşık dolu dolu mısır nişastası ve 3 dolu kaşık da un katacağım. Evet, ben şimdi iki karışımı birbirine yediriyorum. Ben şimdi kek karışımımı biraz da elimle karıştıracağım. Bu böyle kendi içinde sanki gözleri olan bir karışım oluyor. Siz bunu istediğiniz kalıplara koyabilirsiniz. Mesela bir kalp kalıp seçebilirsiniz. Veya benim çemberlerim var. Ben bu çemberleri çok seviyorum. Farkındaysanız kekimizde yağ yok. Az biraz un var. Kabartma tozu yok. Bu onun için hafif bir kek. Çok kabarmasını beklemeyin. Dediğim gibi önce kabaracak ama sonra biraz sönecek. Kekimi 175 derecedeki fırınımda pişiriyorum. Evet, sıra ailemizin meşhur kadim sarı kremasına geldi. Bu çok güzel, özel bir tarif. Onun için öncelikle sütümü açıyorum ben. Yarım litre süt kullanacağım. 2 çay bardağı toz şeker koyacağız. Ocakta şekerimi ve sütümü ılıtırken ben diğer karışımı içine katacağım. Yumurtalı karışımı hazırlıyor olacağım. Sarı kremamın yumurtalı karışımı için bir tane bütün yumurta kullanıyorum. 2 tane de yumurta sarısı. 2 çay bardağı un.
Ve bir çay bardağı da ılık su koyacağım. Ve iyice karıştıracağım. İki karışımın derecesini birbirine yaklaştırmak için şekerli sütten birazcık yumurtalı karışıma ekliyorum şimdi. İyice kaynayana kadar ve muhallebi olana kadar onu pişireceğim. Daha sonra ocaktan alacağım, vanilyayı ekleyeceğim. Biraz ılındıktan sonra tereyağını ekleyeceğim. Yine iyice karıştıracağım ve buzdolabında onu bir güzel soğutacağım ki artık pastamı döşemeye geçebileyim. Şimdi kekimizi artık kremayla döşeyeceğiz. Krema ve meyveyle. Onu üçe bölüyorum. Her katını önce sütle ıslatacağım. Sonra krema koyacağım. Ben muz koyacağım çünkü çok yakıştırıyorum çikolatayla kaplayacağım için. Siz isterseniz çilek koyabilirsiniz. Bu sizin biraz tercihinize kalmış bir şey. Soğuttuğumuz kremayı dikkatlice pastamızın üzerine sıvıyoruz. Şimdi bu sevgi pastamı krem şantiyle kaplıyorum.